Merhaba, 20 Nisan 2024 Ay Satürn'de karşıt açı yapıyor. Ay Satürn karşıtlığı kendinizi üzgün, sıkılmış veya yalnız hissetmenize neden olabilir. Duygularınızı paylaşmakta zorlanmanız ilişkilerde mesafeye yol açabilir. Bu iç karartıcı etkinin bilinçli farkındalığı sadece kötü bir ruh hali yüzünden ayrılık gibi ciddi ve uzun vadeli sonuçlardan kaçınmanıza yardımcı olacaktır. İnsanlar sizi soğuk veya mesafeli bulabileceğinden sosyalleşmek için iyi bir zaman değil. Hayata hastalıklı bir bakış açısı mümkündür ve muhtemelen diğer insanlarda ve durumlarda en kötüsünü göreceksiniz. Olumsuz duygularınızın depresyon, kayıp veya hayal kırıklığı olarak ortaya çıkmasını önlemek için çok çalışmanız gerekir. Özellikle kadınlarla olan ilişkiler en çok etkilenenlerdir. Bir çocuk veya torun, ebeveyn veya büyük anne, büyük baba gibi sizden daha çok daha yaşlı veya genç birinin sorumlulukları konusunda kendinizi yük altında veya suçlu hissedebilirsiniz. Muhtemelen kendiniz için üzüleceksiniz ancak yapılacak en kötü şey başkalarını suçluluk duygusuna sürükleyerek veya etraflarında üzülerek onları aşağı çekmektir. Etrafta olmak ve o kadar da eğlenceli değil. Bu yüzden odanızda kalmak ve periyodik melankolinin hayatın doğal bir parçası olduğunu kabul etmek daha iyi olabilir. Ay Jüpiter ile üçgen açı yapıyor. Ay Jüpiter üçgen transiti iyi duygular, mutluluk, duygusal gelişim ve kendini anlama getirir. Duygularınızı sevdiklerinizle paylaşmanızı çok kolaylaştırır. İyi ruh haliniz ve artan popülerliğiniz bu dönemi sosyalleşmek için mükemmel bir zaman haline getirir. Daha rahat bir tutumda bu dönemi eğlence ve dinlence için iyi bir zaman haline getirecektir. Daha yaratıcı ve sezgisel olmalısınız. Kehanet niteliğinde rüyalar veya hisler yaşayabilirsiniz. Meditasyon, din veya ruhani uygulamalar bilinçaltı yeteneklerinizi geliştirmenize yardımcı olacak ve geleceğinize olan inancınızı artıracaktır. Duygusal rahatlık ve destek ailenizden ve arkadaşlarınızdan gelebilir veya birileri duygusal destek için size gelebilirler. Yakın ilişkileriniz açıklığınızdan ve dürüstlüğünüzden faydalanacaktır. Yeni ilişkiler mümkündür ve aynı samimi niteliklere dayanacaktır. Karşılıklı saygı ve anlayış çok başarılı kişisel ve iş ortaklıklarına yol açabilir. Artan cömertlik ve ahlak bu dönemi kendinizden daha az şanslı olanlara yardım etmek için ideal bir zaman haline getiriyor. Siz de cömertliği kendinize çekebilir, seçtiğiniz amaç için geniş bir destek kazanabilir ve nüfuslu hatta ünlü kişilerin yardımını alabilirsiniz. Kamuoyu önündeki profiliniz kariyerinize yardımcı olabilecek bir yükseliş yaşayacak. Özellikle kadınlar, genellikle de belirli bir kadın hayatınızı güçlü bir şekilde etkileyecek. Ay Uranüs ile üçgen açı yapıyor. Ay Uranüs üçgen transiti çekingenliğinizi azaltarak duygularınızı daha açık bir şekilde ifade etmenizi sağlar. Ayrıca size daha fazla özgürlük ve bağımsızlık sağlamak için kısıtlamaları azaltır. Düşük çekingenlik ve daha az kısıtlamanın bileşimi üzüntü ve kaosa neden olmadan özel hayatınıza olumlu değişim ve heyecan getirir. Bir şeylerin olmak üzere olduğuna dair bir seyirme veya beklenti hissi duyabilirsiniz. Bu transit özel hayatınıza üzüntü ve kaosa neden olmadan değişim ve heyecan getiriyor. Sezgilerinize güvenin ve düşünmeden hareket etmekten korkmayın. Bu özellikle buzları kırabileceğiniz ve birine çıkma teklif etme şansını yakalayabileceğiniz ilişkilerde bu şekildedir. Tesadüfi karşılaşmalar mümkündür ve sıra dışı insanlar ilginizi çekecektir. Kendinizden farklı etnik veya kültürel kökenden gelen insanlarla tanışmanız yaygındır. Kendinizi arkadaş canlısı ve açık fikirli hissedeceksiniz. Ancak şimdi uzun vadeli bir ilişki kurmak için daha istikrarlı ve destekleyici bir başka geçişe ihtiyacınız olacak. Heyecan duyma ihtiyacınızı eğlence ve oyalanma arayışıyla giderebilirsiniz. Yeni bir şey denemek ya da ev ortamınızı veya rutininizi değiştirmek size fayda sağlayacaktır. Kötü alışkanlıklardan kurtulmak ve sıkıcı ya da sağlıksız ilişkileri bırakmak için mükemmel bir zaman. Karşınıza çıkan yeni fırsatlar konusunda esnek ve açık fikirli olun. Değişimi başlatmak için ideal bir zaman olsa da sabır, dayanıklılık veya kararlılık gerektiren herhangi bir şeyi tamamlamakta zorlanacaksınız. Ay Mars ile karşıt açı yapıyor. Ay Mars karşıtlığı sinirlilik, dürtüsellik ve duygusal değişiklikler getirir.
Normalde görmezden geleceğiniz küçük sıkıntılar sizi çabuk sinirlenen, öfkeli veya agresif bir haline getirebilir. Düşünmeden hareket etmek tartışma, kavga veya kaza riskini artırır. Yalnız kalmak çatışmayı durduracaktır. Ancak yine de zarar vermeden içinizi dökmelisiniz. Partneriniz, aileniz ve yakın arkadaşlarınızla ilişkiniz muhtemelen fevri davranışlarınız ve agresif içgüdüleriniz yüzünden zarar görecek. Düşmanlıklardan kaçınmak için enerjinizi sıkı çalışmaya ve rekabete yönlendirebilirsiniz. Bireysel bir sporda veya egzersizde rekorunuzu geliştirmek öfkenizi azaltacaktır. Güçlü arzularınızın gerçekleşmesi için güçlü bir dürtü hissedebilirsiniz. Ancak güdüleriniz ne kadar bencilce olursa başarılı olma olasılığınız da o kadar azalır. Haklı bir dava uğruna savaşmak veya savunmasızları savunmak için iyi bir zaman. Tutkulu arzularınızın peşinden gidebilirsiniz. Ancak uzlaşarak ve başkalarının ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak başarı şansınız daha yüksek olacaktır. Başkalarının saldırganlığına maruz kalmanız mümkündür. Aile içi şiddet gibi istismarlar duygusal arzularınızı yeterince güçlü ifade edemediğinizi gösterir. Eğer itaatkar ya da utangaç biriyseniz bu geçiş savaş ya da kaç tepkisini tetikleyebilir ve tehlikeli bir ev ortamından ayrılmak için bir fırsat yaratabilir diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşçakalın.